Alanya Turizm Tanıtma Vakfı Yönetim Kurulu Üyesi ve Exzotic Tour sahibi Cengiz Topçu, normalleşme sürecinde iç pazarda nasıl bir gelişme yaşanacağını Büyük Alanya TV'ye değerlendirdi. Topçu, salgından sonra ekonomik sorunlardan dolayı iç pazarın olumsuz etkileneceğini ifade etti.
Sektörün diğer bir ayağı iç pazar. Özellikle bu konuda beklentileri olanlar var. Çünkü özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında okullarında tatil olmasıyla birlikte iç pazar her sene bir hareketlilik yaşamıştır. Bu salgından sonra tabii ekonomik kayıp yaşadığımızı düşünürsek iç pazarı da bu olumsuz anlamda etkileyecektir ve birçok Türk bu sene seyahat fikrinden vazgeçecektir. Ancak seyahate çıkmak isteyenler de mevcut. Duyuyoruz. Zaman zaman telefonlar geldiği de söyleniyor bu konuyla ilgili olarak. Ancak ben 1 Mayıs itibariyle bu hareketlenmenin başlayacağını düşünmüyorum. Çünkü 1 Mayıs itibariyle halen salgının seyri muhtemelen devam edecek gibi gözüküyor ve şehirler arasındaki seyahat kısıtlamasının bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Bu herhalde <clears throat> Haziran'ın ortasını geçer gibi geliyor. Bundan sonra başlayacak bir hareketlenme de iç pazar tabii taleplerini değiştirecektir. Çünkü normalde işte otellerde kalmayı tercih eden vatandaşlar bu sefer kendilerini daha çok güvende hissedecekleri seyahat talebine yönleneceklerdir. Bu özellikle ev tipi konaklamalar olabilir. Bu anlamda bir farklı talepler gelişebilir. Veya küçük oteller daha fazla tercih edilebilir. Veya destinasyon olarak çok kalabalık olmayan destinasyonlara yönelebilirler ki bu konuda Ege bölgesi biraz daha şanslı gözüküyor. Veya çok büyük otelleri tercih edebilirler ki Belek bölgesi bu konuda daha fazla şanslı gözüküyor. Çünkü bu otellerin hem kullanım alanları geniş, sosyal mesafe kavramı orada daha fazla korunabilir ve daha fazla fırsattan yararlanabilirler. Bu anlamda iç pazarda çok büyük bir hareketlenme olacağını zannetmiyorum. Ama yine de tabii tatile çıkmak isteyenler olacaktır. Sadece seyahat taleplerinde bir takım değişiklikler olacaktır. Hatta son zamanlarda duyduğumuz kadarıyla özellikle çadır ve karavan satışlarının yükseldiğini görüyoruz. Çünkü insanlar daha fazla kendi başlarına veya toplumdan uzak şekilde tatil yapmayı da isteyebilirler. Ama bu hareketlenmenin muhtemelen Haziran'ın 15'inden hatta Temmuz'u bulabileceğini düşünüyorum.
Yarın gene getirip koyacağım.